Egzersiz yapmanın faydaları saymakla bitmiyor sayın seyirciler. Yapılan her hareket antidepresan özelliği de taşıyor.
Al nefes. Ver ortaya. Al nefes dön. Tekrar al nefes yat geriye. Ver yukarı.
Egzersizin önemli bir etkisi daha ortaya çıktı. Yapılan her bir hareket antidepresan özelliği taşıyor.
Nefes alırken kollarımı yana doğru açtım.
Egzersizler zayıflatıyor, hastalıkların önüne geçiyor. Vücut sağlığı açısından faydaları saymakla bitmiyor.
Biz egzersizi bir ilaç gibi görüyoruz. Egzersiz bir ilaçtır.
Egzersiz yapmanın bilinmeyen bir etkisi daha çıktı. Yapılan araştırmalar egzersiz yapmanın antidepresan özelliği taşıdığını ortaya koydu.
Çünkü egzersizin birçok özelliği var. Mesela en büyük özelliklerinden bir tanesi antidepresan özelliği göstermesidir.
Egzersiz yapan kişi kendisini daha mutlu hissediyor, stresten uzaklaşıyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Nedim Malkoç da bunu doğruluyor.
Egzersiz yapıldığında endorfin, melatonin ve serotonin gibi hormonların salgılanması, ya bunlar mutluluk hormonlarıdır. Bu hormonların salgılanmasıyla vücut stresten uzaklaşır.
Tekrar al nefes yat geriye.